Merhabalar. Bugün de Urla Kadın Üreticiler Kooperatifindeyiz. Hadi gelin beraber gezelim. Ee, Eda Hanım, çok teşekkürler, vaktinizi ayırdınız.
Hoş geldiniz.
Ee, şimdi Urla Kadın Üretici Kooperatifindeyiz.
Evet.
Ve elimizde çok güzel ürünler var. Bize bu ürünlerden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ee, bizim lokomotif ürünümüz e, enginar konservemiz. Urla'nın en iyi enginar yetiştiricilerinden e, satın alarak ürettiğimiz bir üründür. E, ilk defa coğrafi işarete sahip bir ürün olarak karşımıza çıkıyor. E, bunu yüz yetmiş kadınla birlikte üretiyoruz. Yani bizim üreticilerimiz kadınlar tabii ki. Ve üretim esnasında hijyen kuralları e, tamamen benim takibimde. E, bir gıda mühendisi olarak burada görev yapıyorum. E, mevsiminde e, taze olarak tüketmek isteyenler için vakumlu şekilde de satıyoruz. E, ya da mevsim dışı olacak şekilde konserve olarak da tüketebilirsiniz. E, aslında hem fabrikasyon hem ev yapımı gibi. Neden fabrikasyon diyorum? Çünkü sterilizasyon tekniğiyle bunu üretiyoruz. Ve bu sayede mikroorganizmaların yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu yok ediyorsunuz bu konserve içerisinde. Ve iki yıl raf ömrü var. Onun dışında iyi tarım uygulamalarıyla e, kendi e, üretimimiz olan mevsimindeki domatesden yaptığımız e, domates soslarımız var. Acı ve tatlı e, olacak şekilde. Yine enginardan ürettiğimiz enginar reçelimiz mevcut. E, bu da tamamen e, doğal. Aslında ürünlerimizin hepsi doğal. Yani hiçbir katkı e, maddesi bulunmamakta. Koruyucu ve katkı maddesi yok.
Bu arada ben de yani daha yeni denedim enginar reçelini, gerçekten çok beğendim.
Afiyet olsun.
<laughs>
E, çünkü biz hani glikoz şurubu, tatlandırıcı kullanmıyoruz. Tamamen şekerle e, reçellerimizi yapıyoruz. E, bunu zaten önermiyoruz da. <laughs>
Şun, şunlar da gene şeyden, bu erişteler de gene enginardan mıydı yoksa?
E, aslında çeşitli, yani tüm sebzelerin enginarlarını yapabiliyoruz. E, tabii ki lokomotiflerimizin başında enginarlı eriştemiz mevcut. E, küçükten hani büyüğe kadar herkesin e, güvenle tüketebileceği ürünlerimiz var. Bu gösterdikleriniz bizim özel ürünlerimiz. İşte vegan e, kesim için ürettiğimiz sarı ambalajlı. Bunlar da glutensiz olarak. İşte renkleri kara buğdaylı olmasına ya da mercimek unlu olmasına göre farklılık gösteriyor.
Peki şeyi soracağım. Mevsiminde taze olarak da enginar, hani bu konservenin haricinde taze enginar satışı yapıyor musunuz?
Evet, vakumlayıp tabii ki Türkiye'nin her yerine bu şekilde e, ambalajlayarak gönderebiliyoruz.
Ben de yani kadın kooperatifinin, kadın üretici kooperatifinin müşterisiyim. Gerçekten çok güzel ürünler. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Ee, onun haricinde enginar sirkemiz de var.
Oo.
Ee, bir yıl fermentasyonda bekletiyoruz bunu. Ee, tamamen e, yine teknik şartları sağlamış, hijyen kuralları çerçevesinde üretilmiş enginar sirkemiz mevcut.
O zaman sirkeler, enginarın hem tazesi, vakumlu tazesi, şey konserve ürünler var, erişteler var.
Evet.
Bir de pastane ürünleri var. Onlar da hani böyle börek veya işte çörek veya tatlı ürünler de var.
Evet.
Onlardan da hazır.
Evet.
Ben de sevdiğim için <laughs> onlardan da bahseder misiniz arada?
Evet. E, unlu mamulleri de üretiyoruz. Hepsinin belirli reçeteleri mevcut. Yine benim kontrolümde tamamen hijyen koşulları sağlanarak gerçekleştiriliyor. Özel müşterilerimiz için yine glutensiz olarak da tariflerimizi yapıyoruz. Çünkü biliyorsunuz şu an çok revaçta glutensiz.
Evet.
Aslında ben de tamamen glutensiz beslenmeyi öneriyorum.
Şimdi de Belgin Hanım'la beraberiz. Ee, Belgin Hanım, biz e, hoş bulduk gerçekten. Çok güzel karşılandık. Yemekler de e, çok güzel. Her şey çok güzel bu arada. E, Kadın Kooperatifin, Kadın Üretici Kooperatifinin biraz tarihinden bahseder misiniz? Nasıl kuruldu? Nasıl başladınız? Nasıl yola çıktınız?
iki bin on dört yılında seksen kadınla yola çıktık. Ee, daha önce bu binamız falan yoktu bizim. Sibel Hanım belediye başkanlığı zamanında bu binayı bize e, temin etti. İşte e, seksen kadınla burada çalışmaya başladık. Enginar olsun, e, diğer ürünler hep kadınlar kendimiz e, el emeğiyle yapıyor. Ev usulü yapıyoruz yani.
İlerleyen senelerde nasıl, sayılar nasıl arttı? Böyle hemen herkes geldi mi yoksa
Arttı. E, merak eden tabii bizim çalıştığımızı gören merak eden geldi. Bu arada çoğu kadınımız mesela ekonomik özgürlüğü sağlandı burada. Çoğuna özgüven geldi. Kimisi buraya stres atmaya geldiler. E, mesela içimizde çocuklara falan ölen arkadaşlarımız var. Onlar burada e, bizi arada, biz burada çok sıkılıyoruz, e, gelebilir miyiz dediler. Mesela stresten burada hakikaten attılar yani.
şu anda kaç kişi çalışıyor? Kaç kadın üretici çalışıyor burada?
Şu anda yüz yetmiş iki ortağız ama şu anda çalışıyor yirmi kadar kadınımız çalışıyor yani. Pandemiden dolayı.
Pandemiden dolayı.
Evet, pandemiden dolayı.
Ama sonuç itibariyle yani yirmi kadın demek şey demek, onların da kendi aileleri var.
Tabii.
Gene büyük bir çoğunluğa şey yapıyor.
Tabii.
Büyük bir çoğunluk aslında buradan
Tabii burada bizim sigortalı çalışan arkadaşlarımız da var yani.
çok güzel.
Tabii.
İlk peki ilk başladığınız zaman bu çeşitlilik var mıydı yoksa
Yoktu, yoktu. Bunlar sonradan yapıldı yani.
ilk neyle başladınız peki? İlk neler üretmeye başladınız?
İlk hamur işine başladık biz. Daha sonra işte bu Enginar Festival olunca enginar ürünlerini işte çoğalttık yani kendimiz onları çoğalttık yani.
Enginar, şimdi de en son herhalde tekstil, tekstil de var.
Tekstilimiz de var. Bu arada kuş konmazdan erişteler falan yaptı. O da var. Enginar da var. Ee, işte, gıda mühendisliğinin dediği gibi de özel ürünler de yapıyoruz. Müşterimiz var. Bizden bebek enginar reçeli istiyor.
Bunu diyor özel bana yapacaksınız diyor. Biz onu yaptık.
Elinizde bu sefer enteresan bir şey var.
Enginar püresi. E, çocuklar enginarı sevmedikleri için biz de püre haline getirdik. Çorbalarda, yemeklerde kullanarak çocuklara yedirmek için.
Vallahi benim kızım yemiyordu. Bu operasyon güzel olur yani.
Evet, evet, evet.
Ben <laughs> enginar püresiyle <laughs> enginar püresiyle kandırabilirim. Birkaç tane daha böyle şey var.
Evet, özel ürün.
Birbirinden güzel ürün var.
Bu manda sütünden reçelimiz. Bu özel ürün. Bunu da özel yapıyoruz yani manda sütünden. Şu,
Orada bir kahverengi bir reçel.
bu da inek sütünden yapıyoruz.
Peki bu neden böyle kahverengi oluyor?
Vallahi inek yağın, e, sütün yağ oranına göre oluyor herhalde.
Vallahi çok güzelmiş.
Evet, sütün yağ oranına göre. İçinde hiçbir katkı maddesi yok bunda.
Bayağı şey, ineğin, ineğin sütünden yapılan reçel.
Evet, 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 evet.
Süt reçeli hep duydum duydum hiç tatmadım. Direktman videodan sonra hemen <laughs> yiyeceğim.
Size tatacağız. <laughs>
<laughs> Bir tane şurada mor bir erişte var. <laughs>
Bu mor eriştemizde pancar püresinden, yüzde yüz doğal pancar püresinden yapıyoruz yani. İçinde yumurta, su, un ve pancar püresi yani. Hiçbir katkı maddesi yok.
Vay. Rengi beni benden aldı. Muhtemelen tadı da şeydir, tadı da efsanedir.
Evet.
Çok teşekkürler vaktiniz için Sibel Hanım.
Estağfurullah.
Aşağıda üretimde çekimler yaptık. Çok güzel ürünleri çektik. Şimdi de tekstil tarafına geldik.
Hoş geldiniz.
Ee, çok teşekkürler. Ben hemen e, Urla Kadın Kooperatifi, Kadın Üretici Kooperatifi nasıl başladı onu da size sorayım.
Hemen iki bin on dört yılının Aralık ayında kuruldu Urla Kadın Üretici Kooperatifi. Ee, çok önemliydi bizim için çünkü kadınlar, ev eksenli çalışan kadınlar özellikle, evet satış yapıyorlar ama bir üretim planlaması olmadığı için ekonomiye tam direkt olarak temas edemiyorlardı. Dolayısıyla hem sözleşmeli üretim yapabilmeleri hem de kooperatif algısının düzgün bir şekilde toplum içerisinde de yaratılması için çok kıymetliydi Urla Belediyesi olarak. Urla Belediyesi'nin kurucu ortaklığında, yani bu diğer kadın kooperatifleri gibi böyle yedi ortak bir araya gelip olmadı. Yani önce belediyenin çağrısıyla e, kadınların dahil olduğu bir proje bu. O yüzden de çok kıymetli. İşte iki bin on dört yılından bugüne geldiğimiz iki bin yirmi bir yılında hala hazırda e, birçok farklı kolda devam eden, e, bütün kamu kurumlarının destek verdiği, bu konuda hepsine de teşekkür etmek istiyorum. Keza tutunuz Urla Belediyesi'nden, Urla Kaymakamlığı'ndan, son zamanlarda gerçekten kooperatifin algısının öne çıktığı bakanlık düzeylerinde hem Ticaret Bakanlığı hem de Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın destekleriyle ve tabii ki en önemlisi üreten kadının e, inancıyla bütün bunlar oluyor.
İlk peki bu bütün e, ürünlerin üretimi var mıydı? Mesela tekstil ürünlerinin üretimini şimdi ne zaman başladınız?
Tekstil e, ilk senelerde başladı şöyle ama o zaman işte e, sağ olsun yine bize destek veren bazı e, tekstilci arkadaşlarımız işte makine ekipman desteği verdiler. Onlarla beraber küçük küçük yapmaya başladık. Sonra işte bu bez çantalar üretildi biliyorsunuz. Daha sonra işte promosyon malzemeleri yaptık. İşte buradaki e, pazarlara masa örtüleri dikmeye başladık. O şekilde başladı. Son geldiğimiz noktada artık bildiğiniz bir koleksiyon yapar hale geldik. Ee, bir, burada gördüğünüz, buralarda gördüğünüz bunların hepsi keçe koleksiyonu Urla Karya'nın, çünkü artık bir markası da var biliyorsunuz. Karya markasıyla üretiyoruz Urla Kadın Kooperatifi'nin ürünlerini. Bu da bir keçe koleksiyonu. Mesela şurada gördüğünüz bu minicik şey böyle severek, okşayarak bu yünden yapılıyor. Eski dövme keçe, tepme keçe dediğimiz teknikle yapılıyor. E, termal etkisi olan, böyle hem unutmaya yüz tuttuğumuz kendi Türk el sanatlarını canlandırmaya çalışıyoruz. Günümüze uyarlıyoruz. Mesela bu bir cücemiz bir kapı stoperi. E, keçeden, e, bu üzerinde gördüğünüz yine boyunluk keçeden, bu gördüğünüz şapka yine keçeden.
Ne güzel.
Bu tamamen kumaş değil, dövme tekniğiyle yapılan. Bizim hem amacımız kadınlarımıza farklı alanlarda mesleki eğitimleri de sağlayabilmek, dolayısıyla hem ekonomik hem de sosyal anlamda onları geliştirmeye çalışmak.
Bu kaybolan sanatları da e, tekrar hani insanlara göstermek, bunlardan ürünler üretiyor olmak gerçekten çok güzel.
Evet. Hı hı.
Elinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
E, hem kadın dayanışması, kadın üretici dayanışması, o da çok önemli. Hele günümüzde, e, ülkemizde çalışan kadının sayısı bu kadar azken yapıyor olmanız gerçekten çok güzel.
Hı hı.
Bir de tabii en önemli noktalardan bir tanesi de malum pandemi.
Evet.
Pandemi nasıl etkiledi sizi?
Ya geçen sene herkesin, tüm dünyanın yaşadığı gibi biz de bir şokla karşılaştık açıkçası. E, çünkü nihayetinde hiçbirimizin beklemediği, böyle tamamen bizi çok fazla hazırlıksız yakalamış bir şeydi. Biz krizi nasıl fırsata çevirebiliriz noktasından hareketle tam enginar zamanıydı. Biliyorsunuz Urla eşittir enginar gibi oldu artık. Coğrafi işarete sahip sakız enginarımız var. Dedik ki en azından hani kendi e, bizim en azından e, sabit masraflarımızı e, bulabileceğimiz, kazanabileceğimiz bir üretim yapalım. Ancak o kadar e, yine herkese çok teşekkür ediyoruz. E, o kadar çok istek ve taleple karşılaştık ki hem Urla'daki bütün üreticilerin bir şekilde e, enginarlarını satabildik. Hem yaklaşık seksen kadına istihdam yaratabildik pandemi sürecinde geçen sene o en kötü zamanki dönemde.
E, ve hem insanlar da evlerinde otururken güvenli bir gıdaya ulaştılar. Çünkü biz burada hiçbir zaman artizan çalışıyoruz. Yani biz bir butik üreticiyiz. E, hiçbir katkı maddesi kullanmıyoruz. Evimizde hangi usul yapıyorsak eğer. Burada da aynı şekilde tabii ki e, kontrollü ortamda bunları üretiyoruz. E, hem kadınımız kazanıyor, hem üreticimiz kazanıyor, hem de tüketicimiz araya hiç aracısız bir şekilde tarlada sofrasına ürününü alıyor. O yüzden enginarı, yani pandemiyi enginarla beraber, hani karaciğeri iyi geliyor ya enginar, bize de çok iyi geldi diyebilirim yani. Ee, çok kıymetliydi. Şimdi yine hali hazırda yine bu dönem yine hazırlanıyoruz. Herkes artık bekliyor ne zaman başlayacaksınız, ne yapacaksınız diye. Ee, biz e, üretmeye çalışıyoruz. Çünkü bizim en büyük derdimiz bence tüm dünyaca bu tüketim toplumu haline getiriliyoruz ama biz yavaş yavaş üretimin de, ki bu bizim genlerimizde var. Ata dedelerimizde var, anneannelerimizde, babaannelerimizde var. Bunu da biz Amerika'yı da yeniden keşfetmedik. Yaptığımız her şey bizim e, dedelerimizden ve anneannelerimizden gelen uygulamaları torunlarımıza nasıl aktarırız noktasındaki sürdürülebilir bir kalkınmayı hedefliyoruz açıkçası.
Yani birden fazla noktaya e, temas ediyor ya, e, hem işte tarladaki e, işte çiftçiye, bağ bahçesi olana hitap ediyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Evinde çalışamayan, pandemi ötürü çalışamayan kadına, e, aynı zamanda aile bireylerine, e, burada bu ürünü tüketen bizlere, ya bir yanda birden fazla kişiye hitap ediyor ve birden fazla kişiye değil.
Evet. Tabii ki. Evet.
O yüzden çok önemli yaptığınız gerçekten.
Çarpan etkisi çok büyük.
Tabii, tabii.
Dolayısıyla bizi hani hem çalışıyoruz, yoruluyoruz ama bizi çok mutlu eden bir şey. yüz yetmiş iki kadın ortağı vardır Urla Kadın Kooperatifi'nin.
Ne güzel.
Geçen seneki pandemide dışarıdan da insanlar, yani kadın arkadaşlarımız geldi, çalıştılar bizimle. Dolayısıyla mutluyuz bu manada. Ürettiğimiz için mutluyuz. E, sadece tüketmiyoruz biz, üretiyoruz da, yoktan da var ediyoruz. Bunlar işte birer yün parçasıydı. Bu hale geliyorlar. İşte bunların bir bebeğin ayağında olduğunu severek, bunlar böyle okşanarak yapılıyor. Bir görseniz inanamazsınız. Hani kadın eli diyorlar ya, bunda o kadar çok kadının eli var ki, o kadar kıymetli ki bunlar. Dolayısıyla e, biz mutluyuz. Üreten kadınlar olarak çok mutluyuz Urla'da.
İlknur Hanım'la beraberiz. İlknur Hanım, siz de kısaca kendinizden bir bahsedip ondan sonra da şey anlatır mısınız? Biz nasıl takip edeceğiz e, Urla Kadın Üretici Kooperatifi'ni?
Ben de Urla Kadın Kooperatifi'nin bir ortağıyım. Burada görev alıyorum. Kooperatifin her aşamasında elimden geldiğince destek olmaya, üretmeye gayret ediyoruz hep birlikte. Tabii son dönemde gelişen teknolojik dijital medyanın getirdiği Olanaklardan da faydalanarak kendimizi Instagram'da, web sayfamızda, diğer dijital platformlarda tanıtmaya ve ürünlerimizi satmaya gayret ediyoruz. Amacımız tabii ki üretmek çok güzel. Üretiyoruz. Ürünlerimizin, Urla Karya markamızın arkasındayız. Gayet doğal, lezzetli ürünler yapıyoruz. Ama tabii ki bu şartlarda onları pazarlayabilmek, onları satabilmek, müşteriye ulaşmak da çok önemli. Bunun için Instagram'dan Urla Kadın Koop hesabımızdan ürettiğimiz ürünlerimizi hangi aşamalarda üretiliyor, ne şartlarda üretiliyor mümkün olduğunca duyurmaya çalışıyoruz. Bu sene web sayfamız açıldı. urla kadın koop nokta com. Oradan tüm ürünlerimizi görebilirsiniz. Tüm ürünlerimizin isimleri, adresleri, fiyatlarıyla alışverişinizi rahatça, güvenle yapabilirsiniz. Ve Türkiye'nin her yerine kargo gönderimi sağlanıyor kooperatifimizde. Daha birçok özel satış noktalarında da firmaların yer almaya başladık bu sene. Daha fazla noktada olalım, daha fazla üretelim, daha fazla satış yapalım mantığıyla satmaya gayret ediyoruz. Özellikle Urla ve çevresinde oturanlar, ikamet edenler, Urla merkezde bulunan pastanemizden ürünlerimizi alabilirler. Satış noktamız var. Ve burada da tekstil atölyemizin Urla Karya markalı ürünlerimizi, keçe koleksiyonumuzu görebilirler. Ortaklarımızın ürettiği tüm ürünleri görebilirler. Ve alışveriş yapabilirler. Telefonlarımızdan da WhatsApp hatlarımızdan da bize ulaşıp siparişlerini verebilirler. Bizden alışveriş yapanlar, yapmak isteyenlere çok çok teşekkür ediyoruz. Kadın üreticileri desteklemeleri açısından, kadın emeğine değer verip bizden alışveriş yaptıkları için sonsuz teşekkürler. Desteklerin devamını diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Vaktiniz için çok güzel bir video oldu. Çok güzel ağırlandık. Siz görmediğiniz arkada neler yediğimizi <laughs> çok güzel ağırlandık. <laughs>
Afiyet olsun. Tekrar bekleriz.